Niye biz diyor? Ee, biz demesinin sebebi kendi kudretinin, zatının yüceliğine, makamının yüceliğine dikkat çekmek olabilir. Bir. İki, e, biz diyerek insanların birbiriyle fikir alışverişinde bulunmalarını, görüş alışverişinde, istişarede bulunmalarını onlara öğütlemeyi hedeflemiş olabilir. Üç, insanlara ben dememeyi, biz demeyi öğretmek için böyle bir yani tevazuyu öğretmek için biz kalıbı kullanmış olabilir. Dört, bu üçü doğrudur ama dördüncüsü bence en doğrusu bu dördüncü söyleyeceğimdir. Dördüncüsü Rabbimizin biz demesinin sebebi aslında biz dediği konular melekleri görevlendirdiği konulardır. Hani biz yarattık, biz öldürürüz, biz diriltiriz, biz yağmur yağdırırız, biz rüzgar estiririz, ne bileyim biz peygamber göndeririz, biz kitap indiririz gibi o biz dediği yerler e, hepsi melek, yani sistemin yukarıdan aşağıya işletilmesindeki mekanizmadan dolayıdır. Melek istihdamını söz konusu ettiğimiz için Allahu Teala o e, ifadelerde biz kullanıyor. Meleklerin de işin içinde bulunduğunu, görevlendirildiğini, e, istihdamda yer aldıklarını muhataplar anlasınlar diye onlara işaret eden e, bir konum arz eder. Şu yok ama. Yani Allahu Teala ey insanlar bize kulluk edin filan demez yani. Bize yalvarın demez. Yani biz Allah'ız filan demez yani. İnneni enallahu der yani o kadar. Bize ubuduna, bize kulluk edin filan demez yani. Ee, öyle öyle demez. Ama bize yalvarmak anlamında, yani yüksek bir makama yalvarma anlamında öyle bir yüceltme manası kastedilerek dualarda bu tür ifadeler olursa ki bir yerde geçiyor bu Enbiya suresinde ve yed'ûnena ragaben ve raheba. Onlar bize işte rahmeti umarak, azaptan korkarak yalvarıyorlar. O bizelik bir makam yüceliği ifadesidir. Onu öyle anlarız. Bir de vekânu lena abidin, bizim için, bizim rızamız için onlar kullar, kulluk yapanlar idi anlamında Enbiya suresinin Biri yetmiş üçüncü ayeti, öbürü de doksanıncı ayeti. Bu iki eğer istisna kabul edeceksek bu iki istisnanın dışında Rabbimizin biz dediği bütün yerler, bu iki istisnanın da aslında gerekçesini söyledim. Diğer bütün yerler melek istihdamının söz konusu olduğu yerlerdir. Onlardan dolayı Allahu Teala biz ifadesi kullanıyor diye bu soruyu cevaplamış olayım.